Afet kadının ahı geldi buldu bizi. Bu evde bizim yerimiz yoktur kuzum. Anlamıyor musun sen? Kalk gidelim diyorum Canfeza. Niye ayak diretiyor?
Nene böyle gidemem. Mahir kızar bana.
Bu evde şu Allah'ın suyu bile haram bize kuzum. Niye anlamıyorsun sen? Kalk gidelim diyorum Canfeza'm. Yorma benim yüreğimi yavrum.
Nene tabii ki burada kalmayacağız. Ama benim önce Mahir'le konuşmam lazım. Böyle bir anda çekip gidemem. Giderken beni bekle dedi. Önce bir gelsin ya da bir arasın. Önce konuşayım olur mu? Lütfen. Hem sen de gördün, Süreyya Hanım da salmıyor beni.
Feza, gülüm bak biz buraya geldiğimizde Mahir evleniyordu biliyorsun değil mi? Ya biz seni almaya geldiydik. Sen de çıkıp bizimle gelecektin zaten. Ya kadın bizi aradı aradı, çağırdı. Dedi ki torunum evleniyor. Gelin kızınızı alın dedi.
Mahir sadece nişanlanacaklarını zannediyordu. Oyun kurdular ona.
Nasıl ya? Böyle şey mi olur ya?
Sare, eğer Mahir yalandan o kıza nişanlanmasaydı Mahir'i vuracaklardı. O zaman kazanmak için nişanlanalım dedi. O sırada kızı kaçıracaktı. Ama işte oyun etmişler. Nikah kurmuşlar nişan yerine. Mahir gelecek. Önce onunla konuşacağım.
Vallahi migrenim tutacak ha.
Ay kim arıyor?
Ay, Ferman. Ha. Alo Ferman. Baba nasıl?
Ya daha durum belli değil, bekliyoruz işte.
Daha durum belli değil, bekliyorlar.
Bana bak, sana bir son dakika haberi vereceğim.
Ne diyorsun, ne son dakika falan?
O kartal yuvasını verip de başımıza çıkarttıkları Mahir var ya, bize öyle bir kazık atmış ki Sevde.
Ne kazığı?
Eve getirdiği kız var ya.
Canfeza mı?
Ha, Canfeza, Canfeza. Yılan gibi girmiş evin içine. Sevde kilimcilerin kızıymış ya o.
Ne dedin, ne dedin?
Ya sağır mısın, beni duymuyor musun kızım? Kürşat Kilimci'nin kızıymış diyorum.
Kilimcilerin kızı mı? Ah! Ah! Ah!
Sevde dur. Sevde.
Alo. Eyvah. Sevde sakın saçma sapan bir şey yapma.
Ne konuşuyorlar bunlar bu kadar acaba ya?
Ya ne bileyim, Süreyya Hanım bunları oturttu buraya. Geliyorum dedi gitti. Ne gelen var ne giden.
Anam onda akıl mı var? Söylediği an unutmuştur.
Doğru diyorsun abla da. Bunlarda bir olay var. Ben size diyeyim.
Hemen de röntgeni çekiyorsun ha, zehir gibisin.
Kız büyük hanımın kadını görünce beti benzi attı. Bir şeyler konuştular aralarında da ben duymadım. Ondan diyorum size bir şey var.
Dur Sevde. Bırak.
Ne oluyor ya?
Kalkma diyorum. Bırak. Sevde dur.
Çekil. Nerede onlar? Ha? Nerede?
Ben şimdi size gününüzü göstereceğim.
Sevde. Lan ne oluyor kızlar? Tövbe. Sevde.
Akrep seni. Akrep seni. Koynumuza akrep sokmuşuz da haberimiz yok.
Sevde.
Kalk! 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 Terbiyesiz! Seni yolarım ben. Seni yolarım ben.
Bıraksana manyak!
Bırak kadın, ne yapıyorsun?
Seni bırak! Bırak! Seni yolarım ben. Seni yolarım ben. Bırak! Bırak! Bırak Sevde!
Ne yapıyorsun?
Terbiyesiz seni. He? Ahlaksızlar. Ya siz hiç mi utanmanız yok? He? Siz utanmadan nasıl bu eve geldiniz? Arsızlar!
Kadın lafını bil.
Lafını bildiğine bak. Sen bile bile torununu soktun değil mi buraya? Yaşından başından da utanmadın. Cahilsin diyeceğim ama o da değil. Şeref yoksunları sizi. Hepiniz, topunuz defolup gideceğiniz buradan.
Ya ne gitmesi Allah Allah. Abuk sabuk konuşuyor, susturun şunu Allah aşkına, hadi oturun siz.
Sen bir çekil şuradan. Ya siz nasıl bir ailesiniz ya? He? Nasıl bir ailesiniz be?
Dur Sevde, celallenme.
Ne duracağım Gülizar? Sana demesi hoş tabii değil mi? Yıllar önce canını bunlar yüzünden toprağa sen vermedin. Yanan can senin olmayınca alttan alttan konuş tabii.
Senin kocan Ferman yalnız, unuttun herhal Sevde.
Hepiniz, hepiniz defolup gideceksiniz bu evden. Kilimcilere bu evde yer yok. Bırak, bırak. Konuşacağım sadece, bırak. Hadi, de haydi. Defolun, defolun. Hepiniz bu evden gideceksiniz. Sen git, katil babanın yanına git, duydun mu?
Ay ayıp oluyor ama öyle katil matil.
Bir dakika içinde bu evden gitmezseniz elimden bir kaza çıkacak. Bu evde Kürşat Kilimci'nin kızına yer yok.
Aa, Nemrut'un kızı yalnız.
Nene. Gidelim.
Gidelim kızım. Gidelim.
Canfeza, Canfeza, Canfeza gitme.
Yürü, yürü, yürü.
Canfeza.
Bağırma be.
Haydi.
Gidiyoruz işte.
Terbiyesiz. Ahlaksız terbiyesizler sizi.
Ya Canfeza.
Sizi terbiyesizler.
Onun kızı değil ki o. Nemrut'un kızı. Ay, ay.
Baştan belliydi zaten.
Tamam Sevde.
Ben belliydim. Ha? Bu geldi bu eve, bütün evin bereketini kaçırdı. Bir sus Sevde. Bir sus. Uğursuz. Nasıl geldi ama yüzsüz. Bak bak, iyi bak. Bu son görüşüm burayı. Uğursuz. Oh be.
Ne yaptınız siz? Mahir çok kızacak bize. Ne yaptınız?
Sen kıt mısın kadın, he? Anlamadın mı? Bu kızın babası katil, katil. Senin kocanın katili. Tövbe tövbe.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.